Neredeyse herkesin sevdiği en önemli yiyeceklerden olan Antep fıstığının faydaları saymakla bitmez. Özellikle de Antep fıstığından bahsediyorsak kesinlikle karşı konulmaz bir lezzet sunmaktadır. Yapılan araştırmalar açısından Antep fıstığı sadece lezzet olarak değil, sağlık açısından da birçok fayda sağlayarak kendini kanıtlamaktadır. Bağışıklık sistemine verdiği etkin korumayla içerdiği yüksek miktarda B6 vitamini ile bağışıklık sisteminin çalışma ve korunma sistemini yeterli miktarda artırmaktadır. Lenf bezlerinin korunmasına yardımcı olarak vücudu enfeksiyonlara karşı koruyan beyaz kan hücrelerinin üretimini sağlamaya yardım ediyor. Aynı şekilde cildin sağlığı ve güzelliği için de Antep fıstığı parmak ile gösterilen kaynaktır. E vitamini yağda çözünen güçlü bir oksidandır. Bu nedenle korkulan hücrenin bütünlüğünü korumada etkin fayda sağlamaktadır. Sağlıklı ve güzel bir cilt için dermatolog ve güzellik uzmanlarının refakatçileri haline gelen Antep fıstığı içinde barındırdığı E vitamini ile cildi UV hasarlarından korumaya yardımcı olur. Antep fıstığı özellikle göz sağlığı açısından içerdiği antioksidanlar sayesinde göz sağlığının korunmasına yardım eden en önemli kuruyemiş türlerindendir. Şeker hastalarının yanı başındaki arkadaşları diyeceğimiz Antep fıstığı tip 2 diyabete katkı sağlar. Çünkü bunlardan biri diğerini %60 oranında etkiler. Tip 2 diyabetin gelişme riskine karşı azaltma sağlar ve içerdiği fosfor sayesinde kalp sağlığını korumada etkin rol oynamaktadır. Yapılan çok sayıdaki araştırmalar kısa sürede Antep fıstığının kandaki kolesterol seviyelerini düşürmedeki faydalarını kanıtlamıştır. Antep fıstığı düzenli tüketildiği vakit iltihaplanmaya karşı ciddi derecede savaşır ve kan damarlarını korumak için yüksek oranda antioksidan içerdiğinden yardımcı olur. Ayrıyeten kalp ve kalp hastalıklarının olma riskini önlemede öncü olarak kanıtlanmıştır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.